Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Aklındaki kişi anın enerjisinde sizinle alakalı hangi hissiyatta bakmaya niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun canlar. Aklındaki, kalbindeki kişi seninle alakalı ne düşünüyor, ne hissediyor, olası gelecekte sana nasıl bir adım atacak? Niyet ediyorum, niyetiniz niyetim olsun canlar. Olası gelecekte adım atacak mı? Şimdi arkadaşlar aklındaki kişiye baktığım zaman bazı arkadaşlarımız da gerçekten aklınızdaki kişiler ya toy enerjilerde ya da yaşça küçük olabilir. Yani bir ara gerçekten bir mesafe açmış olabilirsiniz. Aranızda küslük vardır. Çünkü kılıcınızı çekmiş olabilirsiniz. İlişkide size davranması gereken yani bana böyle davranacaksın veya ilişkide beni nereye konumlandıracaksın bunu bilmen gerekiyor. Bir ahkamınızı kesmiş olabilirsiniz. Yani burada bir mesafe düşüncesi aslında bu mesafeyi kaldırmakla, bu mesafeyi bitirmekle alakalı düşünceler içerisinde olduğunu gösteriyor kartlar. Evet arkadaşlar, burada şehir veya ülke mesafesi olan enerjilerde barındırıyor duygulara baktığımda. Duygularda yeni bir başlangıç ve ilahi bir sürece geçmekten bahseder. Bu mesafeyi bitirmek ve yeni bir başlangıç yapmak isteği içerisinde olası gelecekte hızlı iletişimler, size bir hediyeyle gelmek, somut adımla gelmek ve duygusal paylaşım içerisine geçmekten haber eder kartlar. Evet, bir de konuşturalım Allah'ın izniyle. Aklındaki kişi sana ne söylemek ister? Sorunlarım var, aile ve iş çevresi demek istermiş. Korkularım var, kaçıyorum her şeyden. Evet arkadaşlar, bir tane daha alacağım. Burada bir inatla seni sevmiyorum diyen de aklınızdaki kişiler var arkadaşlar. Şimdi burası belki 3 yere ayrıldığı kolektifte bazı arkadaşlar gerçekten böyle bir şey duymuş olabilirsiniz aklınızdaki kişilerden. Yani sizi sevmeyeni hiç sevmeyin. Böyle bir kendinize sağlam bir sınır çizmeyi öğrenin. Ufacık bir yalandan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım diyen aklınızdaki kişiler. Evet arkadaşlar, açılım bu kadardı. Şifa olsun hepinize. Size uyanları alın ve kabul edin, uymayanları evrene iade edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz eğer bana WhatsApp veya Instagram DM'den yazabilirsiniz. Canlar, videomu beğenip abone olup arkadaşlarınızla da paylaşım yapabilirsiniz.